Benim tahta bütün kıymetini, bütün e, şatahatını ve şatafatını devam ediyor. Tahta problem. Böyle giderse uluslararası bir probleme dönüşecek. Ondan sonra tahta duruyor yerinde değil mi Hacı abi? <laughs> Kımıldamıyor yani.
Ben bugün platform dedim. Hocamın tabiriyle tahta diyelim dedim.
Evet. <laughs>
Biz öyle konuşalım.
Onlar da tahtaya alıştılar. Hocamın tabiriyle tahta diyelim. Evet. Evet, tahtamız orada. <laughs> Ondan sonra mübarek tahta duruyor. Etrafına böyle bir korumaya alacağız. Kırmızı kurdele çevireceğiz. Dört tarafına dört tane böyle küçük e, şeyler dikeceğiz. Bir tarafına evlenemeyenler dilek tutacak. Bir tarafı iş olarak <laughs> dilek tutacak. Bir tarafına çocuğu olmayanlar bir köşeye. Bu böyle dört tane köşe yapacağız oraya. Oraya çaput da koyacağız. Çaputları da parayla satacağız. Tabii tahta önemli çünkü. Yani ondan sonra şeyde herkes etrafını tavaf edecek, öpecek köşelerinden. Ondan sonra reddiye yazacaklar bana, bidata <laughs> sevk ediyor bu adam kafir diye. Bir de küfrüme fetva verecekler. Bu iş bitecek Allah'ın izniyle. Hayırlısı inşallah. İşin latifesi bir tarafa tabii. Ben açık konuşmak gerekirse gerçekten asla ve asla devletle, emniyetle karşı karşıya gelmek istemem. Hiç kimseye de karşı karşıya getirmek istemem. Bu benim kendi desturumdur, şiarımdır. Bugüne kadar gelmedik. Bir şey oldu mahkemeye verdik, kazandık. Bir şey oldu mahkemeye verdik, kazandık. Bir şey oldu mahkemeye verdik, kazandık. Bu hadiseyi de mahkemeye versek kesin kazanacağız yine. Yani bu cumartesi gün yaşananı da mahkemeye versek bu da kesin kazanacağız. Çünkü bunun hiçbir hukuki tutar tarafı yok. Bakın hiçbir. Ben şahıs olarak gitsem, bir dilekçe versem, desem ki aha fotoğraflar, ben kendi kiraladığım yere adım dahi atamadım. Tahtamı öpemedim. Tahtamın üzerine çıkamadım. Tahtayla hemhal olamadım. Sarmaşamadım. Tahta benden uzak düştü. Ben tahtadan uzak düştüm. Bir zalim el geldi bizi ayırdı buradan desem haklıyım. Ve bu konuda tabii kesin kes haklıyım. E bizim avukat Mehmet Emin Bey de diyor kesin kes haklısınız. Haklıyız öyle diyor. E tabii normalde biz de hiçbir memurun başını yanmasını istemeyiz.
Ee, ama bazen de böyle mecbur kalınca biz de mecbur kalıyoruz. Vakıfın, vakıfın kiralanması gibi. E, mecbur kalıyoruz bazen. E, mecbur kalınca da e, altı yedi tane memurun başı yanıyor şimdi. Tabii onun hırsı var asıl. Yani o gizli açıyor telefon, buraya buraya vereceksiniz diyor. Onlar da veriyorlar ama hukuksuz. E, Danıştay'dan da döndü. Kapı gibi de bir karar var. E, bunlar Danıştay kararı olmasına rağmen bir daha verdiler onlara. E, o da kazanılacak. Ama tabii bu onunla kalmıyor şimdi. İş mahkemelik oldu. Danıştay kiralanmanın haksız olduğuna karar verdi. Boşaltılmasına hükmetti. E, şimdi oradaki bunun altına imza atan memurlar da işte bir sürü suçtan yargılanacaklar şimdi. Bir tane iki tane değil. Mehmet Emin Bey'in deyişine göre hepsinde memurluğu gitti dedi. Bu da acı bir şey. Yani bu da acı bir şey. Türkiye'de devlet memuru olmanın ne kadar zor olduğunu biliyor. Yani üniversite bitireceksin, K P S S'ye gireceksin, K P S S'den bir iyi, belli bir puan alacaksın. Ondan sonra atanacaksın. Sonra bir zalim gizli el sana zorla veya kolaylıkla bilmiyoruz. Bir hukuksuz bir iş yaptıracak. E memuriyetin sona erecek. Bunu böyle açık açık konuşuyorum. Hukuksuz bir iş yapmasın memur olan arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Yapmayın, atmayın imza. Benim gibi birisi çıkar, verir mahkemeye. Aa, belki de zaman alır. Ama sonuç itibariyle memurluğundan olursun. E memurluklarından olacak Mehmet Emin'in deyişine göre. E yedi kişi az değil. Hepsi de gözü kapalı atmışlar imzayı. E şimdi o emri veren umrunda mı? Değil. O gitti, çekti gitti. O umrunda değil. Bakın umrunda değil. Gitti. O da kurtaramaz onların memurluklarını. E bunun gibi şeyler yaşanıyor. E bunun da hırsı ve hıncı var. Hani nasıl sen kafa tutarsın böyle bir şeyi? Sen bir garip adamsın, siz bir garip topluluksunuz. Yani böyle bir şey yapar mısınız? Nasıl yaparsınız? E Diyanet'ten dava açtırdı, döndü. E başka bir dava açtı, döndü. Açılan davalar da kazanıldı. E geldi, kapattırdı, mühürletti, döndü. Bir daha mühürletti, bir daha döndü. Habire davalar çatır çatır geriye dönüyor. Bundan da anlamıyor gizli el. Şehir mafyası gibiler.
Bakın şehir mafyası gibiler. Rabbim haklının yanındadır. Hamdolsun. Onlar bir tuzak kurdular. Allah onların da tuzaklarını bozdu. Velhasıl kelam.